Arkadaşlar herkese kucak dolusu selamlar.
Son 25.
Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün canlı yayında değiliz.
Lütfen bahislerinizi koyun.
Yayın dışı oyundayız. Umarım güzel bir oyun olur. Bu video CSO Casino Live kanalına yüklenecek. Canlı yayın kanalımız, yeni kanalımız. Bu video orada. Abone olmayı unutmayın. O kanala abone olun. Yayınları vesaireyi oradan açacağız bir süre. 3 kanalımız var. CSO Casino'da sade video paylaşılacak. CSO Casino Live'da canlı yayın. Casino Oran kanalını biraz dinlendireceğiz. Biraz dinlenecek orası. Bu kanala abone olmayı unutmayın. Canlı yayınlardan anında haberdar olmak için de bildirimleri açabilirsiniz. 20.000 lira para yükledim. BTC hareketinden 21.000 lira para geçti amına. Yani küsuratlar vardı da. Total 20.300 falan geçti.
Bahisler yakında kapanacak.
Kasada da vardı bir tık. Discount vardı.
Bahisler kapandı.
Bir tier bölge atarsan efsane olur. Bir tier bölge atarsan efsane olur. At oğlum tier bölgeyi. İyi başlangıç olsun. Hadi. Yürü dön hop tier'da. 36 nice. Güzel. Güzel.
Kırmızı 36.
6114.000 9 8.000 lira üstüne koyduk. Sesim çatallı çıkıyor amına koyayım ya.
Lütfen bahislerinizi koyun.
Sigara içmekten ses tellerimiz anasının amını gördü. Sigara içmekten ses tellerimiz gerçekten anasının amını gördü. Bir tier bölge daha. Ekmek yediğin yerden, ekmek yediğin yerden devam ki, devam ki.
Bahisler yakında kapanacak. Bahisler kapandı.
Bir tier bölge veya 3, 6, 9, 18, 36 efsane olur. Kaldın tier'da çok iyisin 11. 36 daha iyi olurdu ama 11 de güzel.
Siyah 11.
38.000 seri oyun.
Kazandınız.
1 dakikada neler oldu hiç belli değil.
Lütfen bahislerinizi koyun.
11, 36, bir tier daha tekrar yapıyorum. Bir tier daha tekrar. Şuradan bir aralarda maralarda bir de tier'ın bir yanında kalmış. Maazallah atar matar canımızı sıkmasın.
Bahisler yakında kapanacak.
Bir tier daha, bir tier daha. Hadi oğlum.
Bahisler kapandı.
<clears throat> Kusura bakmayın arkadaşlar. <coughs> Tier'dasın. Hop bir 16 daha. 16 daha.
Kırmızı.
Akıyor amına koyayım. Akıyor amına koyayım. Geliyor gelmekte olan.
Bahislerinizi koyun.
Bir tier tekrarı daha. Bir tier tekrarı daha. Ekmek yediğin yerden devam ke. Devam ke. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Bir tier daha atıyorsun. Bak tier kaldın 1, 2, 3, 4 eldir tier'dasın.
Bahisler yakında kapanacak.
Girdik biz tier'la başladık. Tier devam ediyor.
Bahisler kapandı.
Biraz daha tier devam etmesi lazım. Bu oyun tier devam ederken CSO Casino Live kanalına abone olmayı unutmayın. Hop 27 bir tier daha. Bir tier daha.
Kırmızı 27.
Aman tanrım dedim. Ananı sikeyim.
Bahislerinizi koyun.
Devam. Devam bir tier daha devam. Bir tier daha devam. Devam. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Makine bozulsun.
Yakında kapanacak.
Makine bozulsun. Bak makine bozulsun. Hadi oğlum bir tier daha atıyorsun. Bir tier daha atıyorsun, her şey çok güzel oluyor.
Bahisler
Çok güzel oluyor her şey. Taktık. Ekmek yediğin yerden devam ki.
Hop bir tier daha. Nereden geldin? Nereden geldin? Nereden geldin amına koyayım?
Kazandınız.
Top tier'a gitmek için elinden gelen bütün mücadeleyi gösterdi. Bir tier daha tekrar. Bir tier daha tekrar. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum yapabilirsin. Devamını istiyorum senden. Bak. 1, 2, 3, 4, 5, 6 eldir tier'da top. 7, 10 ele tamamla bunu, zaten kasa 100 bin lira amına koyayım.
Bahisler yakında kapanacak.
Son zamanlarımın en rahat rulet oyunu amına koyayım.
Bahisler
3 dakikadır oyun oynuyorum. 3 dakikada 60 bin liraya çıkarttık kasayı. Hadi oğlum tier. Bir tier daha. Yapma ya.
yeşil.
Açtım şom ağzımı. Neyse problem yok.
Lütfen bahislerinizi koyun.
Problem yok. Şimdi bir 20 bölge. Bozalım oyunu hemen. 20 bölgeden aldım. Bir dakika şimdi şöyle şurasının bir kaidatını ağlatalım.
Bahisler yakında kapanacak.
Şuranın bir kaidatını ağlatalım. Şu 50'yi ver geri. Düz 50 olsun.
Bahisler kapandı.
Şu 20'nin bir kaidatını ağlatalım. He, 19, 20, 21. Bak bunlar 24 var. Ucundan köşesinden 10.800 lira.
Siyah 21.
Güzel.
Kazandınız.
Yalnız tier'a da top geri döndü bu arada.
Lütfen bahislerinizi koyun.
Tier demek ki devam ettirebilirmişiz bir el daha. Haydi bakalım. Kaidat oynatmamın kaidatını oynatacağız oyunun hadi.
Bahisler yakında kapanacak.
Oyunun kaidatını oynatacağız. Bir 20'ye oyunun kaidatı oynar.
Bahisler kapandı.
Bir 20'ye oyunun kaidatı oynar. Kaidatı hadi oğlum. 20'ye 20! 20 be 20 be 20 be 20 be 20 be 20 be 20 be!
Lütfen
Oy! Nice! Nice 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 nice! 20 be! Daha ne yapayım amına koyayım? Otur sigara iç. Otur sigara iç. 5 dakikada 130 bin lira. 110 bin lira para kazandım 5 dakikada. 5 dakikada tier, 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 20, boom.
bahisler yakında kapanacak. Bahisler kapandı.
Bitti. 20'den oyunun kaidatını hoplattım amına koyayım be. Oyunun kaidatı böyle hoplar arkadaşlar. Oyunun anası böyle sikilir arkadaşlar. Ananı sikeyim bir daha 20 attı. Allah'ım bir tekrar daha yapsak delirtirdi bizi burada. Delirtirdi. Oyun bizi burada delirtirdi ama al şimdi yaptım o tekrarı. Bir 20 daha atarsın sen amına koyayım. Bir 20 daha atarsın. 100 bin en kötü duruş yerimiz arkadaşlar. 100 bin en kötü duruşumuz. Bir duruş kaç vuruş? Bir vuruş kaç kuruş?
Bahisler yakında kapanacak.
Aslanımsın aslanım. Aslanımsın 20.
Bahisler
Aslanımsın. Abi bak. Bu ya. Oyun dediğim budur ya. Oyun dediğim budur ya. Tamam. Problem yok.
siyah 2.
Problem yok.
Lütfen bahislerinizi koyun.
Bir el daha tekrar.
Şuradan bir de bir sıfıra bir tıklayalım. Sıfıra tıklayalım.
Bahisler yakında kapanacak.
112 bin liralık bahisimiz var. Çok güzel bir bahisimiz var. Çok perfect bir bahisimiz var.
Bahisler kapandı.
Hadi oğlum. Hadi oğlum. Haydi oğlum. 112 binde duracağım galiba. Dur. 4. Tamam.
Siyah 4.
Dur. 2000'i de şöyle oynayalım.
Lütfen bahislerinizi koyun.
Bir dakika. 2000'i de şöyle oynayalım. Tamam. 110 bin duruş abi. 110 bin duruş.
Bahisler yakında kapanacak.
Arkadaşlar bu CSO Casino Live kanalı uğurlu geldi. İlk CSO Casino Live kanalına atılacak ilk video bu.
Bahisler
Uğurlu geldi. Çok kısa bir sürede çok güzel bir oyun döndü. 1'e gir. Güzel. Devam ediyor hala. Oyun devam ediyor.
kırmızı 1.
Neyse oyun biraz daha devam etsin.
Lütfen bahislerinizi koyun.
Çok güzel bir oyun döndü. Çok <clears throat> seriden bir kazanç sağladık. O zaman bu
Bahisler yakında kapanacak.
güzel oyuna şöyle yapalım.
Kapandı.
Kanalın madem ilk videosu. Arkadaşlar bu şu bahise bağlı, bekleyin. 9 attı, tamam. Bu videoya özel kalan 10.100 TL, 100 TL'lik bahisi alalım.
Kırmızı 4. Bahislerinizi.
10.000 TL, 110.000 ya. 100.000 benim, 10.000 sizin. Yorum olarak yorumlara bıraktığım sitenin kullanıcı adını yorumlara yazın. Bu videoda bir 10.000 TL dağıtalım.
Bahisler yakında kapanacak.
Bu videoya özel. Direkt kullanıcı isimlerinizi yazın, dağıtın bu videoya özel 10.000 lira temiz. İlk video, ilk oyun, ilk kazanç, güzel kazanç. Nice diyoruz. Amına koyayım, 3'e giriyordu neredeyse top.
Siyah 7 yaptı.
Neyse, yeterli arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.
Lütfen bahislerinizi koyun.
CSO Casino Live kanalına abone olmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Şu kanalı kısa sürede 3000-4000 abone seviyesine size zahmet taşıyalım. Bu videonun altına da yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Kullanıcı isimlerinizi yazın. Ben sitenin linkini bırakacağım. O link üzerinden gönderimler sağlanacaktır.
Bahisler
Arkadaşlar şimdi şöyle düşünebilirsiniz. Papara gönder diye de o finans işlemine giremem. Site üzerinden en sağlıklısı oluyor benim için. Siz de bir kat çevirin. Girin autorulete. Bütün rakamları çevirip oynayın. Çevirin parayı, alın parayı. Bu kadar basit.
Lütfen bahislerinizi.
Çevirimde böyle yapabilirsiniz yani. Problem yok. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Eyvallah. Eyvallah.